Merhaba arkadaşlar. Dil bilgisi dışında hazırlamış olduğumuz günlük konuşma videolarımız devam etmektedir. Şimdi konuşma ve anlama başlıklı videomuzda gün içinde kullandığımız kelimeleri örnek cümleler ile okuyalım. Fale a lingua e compreenda. Konuşma ve anlama. Portekizce konuşur musunuz? Você fala português. Sim, eu falo português. Evet, Portekizce konuşurum. Falo um pouco de português. Portekizceyi biraz konuşuyorum. Não, eu não falo português. Hayır, Portekizce konuşamam. Portekizceyi anlayabilirim fakat konuşamam. Eu entendo português, mas não posso falar. Anlıyor musunuz? Você compreende? Sizi anlamıyorum. Eu não compreendo você. Her şeyi anlıyorum. Eu compreendo tudo. Lütfen yavaş konuşunuz. Por favor, fale devagar. Lütfen tekrarlayınız. Por favor, repita. Biraz daha yavaş konuşabilir misiniz? Pode falar devagar. Yavaş konuşursanız anlayabilirim. Posso entender se falar devagar. Anlamadım. Não entendi veya não compreendi. Bu ne demektir? Que significa isso? Bu sözcüğün anlamı nedir? Qual é o significado dessa palavra?
Bu sözcüğü nasıl telaffuz edersiniz? Como você pode pronunciar essa palavra? Lütfen onu yazınız. Por favor, escreve isto. Lütfen hatalarımı düzeltiniz. Por favor, corrigi-me. Hiçbir şey anlamadım. Não compreendi nada. Portekizce öğrenmek istiyorum. Quero aprender português. Sözcükleri unutuyorum. Eu esqueço-me as palavras. Sizi anlıyorum. Compreendo você. Portekizcemi ilerletmek istiyorum. Quero desenvolver português. Portekizceyi yeni öğreniyorum. Aprendo português novamente. Bir yıldır Portekizce öğreniyorum. Aprendo português há um ano. Portekizceyi nerede öğrendiniz? Onde aprendeu português? Ne kadar zamandır Portekizce öğreniyorsunuz? Há quanto tempo aprende português? Portekizcem hakkında fikriniz nedir? O que pensa sobre meu português? Portekizceniz iyidir. Seu português é bom. Okuduğumu anlayabilirim. Pode compreender o que leio. Okulda biraz Portekizce öğrendim. Aprendi um pouco de português na escola. Pratiğe ihtiyacım var. Preciso de praticar. Bana ne tavsiye edersiniz? O que aconselha para mim? Sözcüğünün Portekizcesi nedir? Como posso dizer este em português?
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen.